Merhaba.
Ee, merhaba. Yanına bir şey almayacak mısınız?
Neyin yanına?
Bilmiyorum ki, aklıma ilk bu soru geldiği için. Yani bazen partilerde insanlara bir şey verirler. Sonra insanlar onun yanına bir şey alır. Hani bir şey alacak olsaydınız ne alırdınız demek istiyorum demek. Ha mesela biraz daha brokoli.
Öyle şeyler yemeği brokoli çok oldu. Ben öğlen hedik yedim de çok.
Hmm, hedik. Afiyet olsun. E, hedik nedir?
Hediyi bilmez misiniz? Buğday tanesi. Böyle atarsınız suyun içine şişerler, ıslak ıslak yersiniz. Siz ıslak değilsiniz. Yedikleriniz ıslak. Pardon, hedikleriniz ıslak. Yo, yedikleriniz ıslak. E, zaten yedikleriniz hedikleriniz değil mi?
Doğru.
<laughs> Yani.
<laughs> Ee, partiye ne vesileyle katıldınız?
Ee, parti şöyle oldu. Ee, şimdi benim bu partiyi veren arkadaşın, e, çok yakın bir arkadaşının mal veren firmada çalışan bir arkadaşı var. Onun kız kardeşi. Çok ısrar etti. Dayanamadım, ben de geldim. Siz?
Vallahi ben sizin kadar yakınları değilim <laughs> yani. Ya, siz adeta ailedensiniz canım yani. Mal verenin şeysini tanımak.
Ya lütfen.
Yok yok, ben size hoş bulduk demek istiyorum. <laughs>
Esprili bir kişiyle karşı karşıyayım galiba.
Yok, aslında tamamen tedirginlik bu. Ya aslında ben fıkra sohbetlerinde bir şey buldum, onu kullanıyorum daha çok. Hani böyle birisi bir fıkra anlattıktan sonra böyle bir boşluk oluyor ya, herkes bir fıkra düşünüyor. Ben orada böyle lazım biri diye atlıyorum, sonra hatırlıyorum.
Aha.
Bir gün ben de katılmak isterim gülmekten.
Hadi bakalım.
Tabii ben, ben ciddiyim yalnız.
Fıkra konusunda mı?
Evet, neden olmasın?
He, e tabii bu fıkra olayı insanın aklında bir fıkra varsa daha iyidir tabii. Ama biliyorsanız hiç anlat.
Neyi?
Fıkrayı.
Ne anlatmadınız ki, nasıl bileyim?
Ya işte biliyorsanız ben o işe hiç başlamadan...
Yani şu fıkraya bir giriş yaparsınız değil mi? Ben de halihazırda sizi çekici buluyorken.
He, o zaman çekici gitmeden ben başlayayım. Ee, bir gün, lazım biri bir gün şeye gidiyor. Böyle bara gidiyor. Ve ondan sonra... E, ya ben bu fıkrayı böyle düz mü anlatayım yoksa şiveli mi anlatayım?
Yani siz nasıl isterseniz. Ya da şiveli olsun.
Ha işte onu yapamıyorum. Çok çalıştım, beceremiyorum. Ben en iyisi onu düz anlatayım isterseniz yine.
<laughs> Ya şu fıkraya bir giriş yaparsınız değil mi? Yani <laughs> vallahi bir cinayet soruşturmasına döndü sanki. Arkadaşlarınızın fıkralarınıza güldüğüne şaşmamalı. Bittiğini kutluyorlarsa demek ki.
Vay, sivri dilli, iğneleyici birine benziyorsunuz. Yani tam o dilde ona benziyorsunuz. <laughs> E, üzerinizdeki de çok hoşmuş. Nereden aldınız?
Armani. Bir arkadaşımın Armani.
Haydi bakalım, şakacıya denk geldik. <laughs> Gözleriniz de çok güzelmiş şakacı.
Hmm.
Onu da söylemeden edemeyeceğim. <laughs>
Teşekkürler. Ama sıradan kahverengi gö- gözler bunlar. Bir özelliği yok yani.
Yok, sıradan kahverengi deyip geçmeyin. Bunlar Kolombiya özel armağanı. Öyle her yerde bulunmuyor. Mesela geçenlerde, şey geçenlerde... Ya ben bazı şeyleri toparlayamıyorum. Daha doğrusu bazı şeyler bazı şeyleri toparlamama mani oluyor.
Hmm.
Ya örnek vermek gerekirse elleriniz.
Elleri?
Evet, elleriniz çok güzelmiş. İki küçük kuş yavrusu gibi.
Hmm.
Bir de aynısından iki tane var, ne şans.
Saklayayım isterseniz bu kuşları.
Ha.
Dikkatinizi dağıtmasın.
Ya özür dilerim tabii benimki uzaktan bir yorum. O elleri en iyi elleyen bilir. Ay, affedersin yani tut, tutuşan demek istedim. Sanki böyle bir nebze ben ellerinizi tutmak istesem beni bozmayacak birine benziyorsunuz. Tam o değil de yani ona benziyorsunuz.
Hmm, aşk olsun, neden bozayım? Ben aslında hangisini versem onu düşünüyordum.
He, siz o zaman salın ikisini de artık hangisi gelirse.
Hmm, şöyle birden salınca ikisini birden. Şu kazandı galiba.
Haydi bakalım.